İşveren heyeti olarak kamu görevlileri sendikaları heyeti arasında gerçekleştirdiğimiz yedinci dönem toplu sözleşmemizin uzlaşma sağlanan hizmet kollarımızla toplu sözleşmeleri imzalamak üzere şu an bir arada bulunuyoruz. Öncelikle kamu görevlilerimizin ve kamu emeklilerimizin iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yıllarını kapsayan mali ve sosyal haklarını içeren görüşmelerimizin kısmi de olsa uzlaşmayla sonuçlanmasından duyduğum memnuniyeti tekrar ifade etmek isterim. <clears throat> Yetkili konfederasyonumuza, Sayın Başkanımıza, sendika başkanlarımıza, sizlere ve temsilcilerine, siz değerli üyelerine bu süreci sonuna kadar titizlikle, anlayış ve nezaket çerçevesinde yürüttükleri için ben içtenlikle teşekkür etmek istiyorum. Hepimiz yoğun bir mesai harcadık. Ee, tabii tekrar Hacı Bey'e acil şifalar diliyorum. Hacı Tombul Bey kardeşimiz gerçekten e, bu süreçte de çok büyük desteğini aldı. Acil şifalar diliyorum Yüce Rabbimizden. Ee, ve bu süreçte de tekrar özveriyle çalıştığınız hep birlikte. Şimdi hizmet kollarımızla, kardeşlerimizle, e, sendikamızın, sendikalarımızın başkanlarıyla imza sürecine geçeceğiz. Bu arada tabii e, hem sizlere teşekkür ederken e, kamu işveren heyetimizin kıymetli genel müdürlerimize, Sayın Valimize, Sayın Bakan Yardımcımıza, Yakup Bey'e, tüm arkadaşlarıma ben huzurlarınıza teşekkür etmeyi bir borç biliyorum. Haklarınızı helal edin, siz de haklarınızı helal edin. Çünkü aslında bu süreç iyi geçti başkanım. Yani bilmiyorum önceki süreçlerde böyle tartışmalar yaşandı mı ama biz çok fazla tartışma yaşamadan da elhamdülillah böyle sosyal diyaloğu da geliştirerek, birbirimizi daha iyi tanıyarak, iletişim kalıplarımızı, sınırlarımızı bilerek çok iyi bir süreç geçirdiğimizi ben düşünüyorum. Allah utandırmasın. Ee, ve bu süreçte de e, Allah nasip ederse de iki yıl sonra da sizlerle tekrar bir araya gelmeyi Allah nasip eder inşallah. Ama bu arada e, Sayın Başkanıma da sabahleyin ifade ettim. Biz kamu görevlilerimizi Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hükümetlerimiz hiçbir zaman hiçbir kamu görevlimizi, hiçbir çalışanımızı, esnaf, çiftçi, emeklimizi hiçbir zaman enflasyona ezdirmediğimizi de sizlerle paylaşmak isterim değerli arkadaşlarım. Çok ifade edildi. Zaten biz e, Ocak iki bin yirmi dört yılında yüzde kırk, kırk beşe yakın bir zam artışı olacak tüm kamu görevlilerimize. Bence bu çok önemli bir e, rakam kıymetli başkanım. Artı zaten Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ve onun hassasiyeti, hassasiyetini sizler çok iyi biliyorsunuz. Nerede bir sıkıntı varsa hemen müdahale edip e, bu sorunun çözümlenmesi noktasında gerçekten e, risk alan, inisiyatif alan bir lidere sahibiz. Ben bu arada da Sayın Cumhurbaşkanımıza da huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum.
E, bu süreci ben e, yakından kendisiyle paylaştım süreçleri. Her birinize de ayrı ayrı selam ve saygılarını da iletmek istiyorum. Bugün beşte bir toplantımız vardı Sayın Cumhurbaşkanımızla. E, hayırlı olsun diyorum. Allah utandırmasın. Şimdi e, imza sürecine geçebiliriz. Tabii tabii ben yani Türkiye yüzyılına yakışan bir başlangıç yapmış oldu. Tabii bizim gönlümüzden geçen e, mali haklar konusunda da bir genel bir uzlaşma olsaydı e, bu açıdan çok daha iyi olurdu ama takdir elbette ki sizlerin ve kıymetli başkanımızın.